Günaydın. Sabah saat dokuz kırk dört denize geldik. Şahane. Bizimkiler yüzüyor. Ben de şimdi gideceğim, yüzeceğim. Sonra gene devam edeceğim çekmeye. <laughs> Şu saatte uyanamadık hala. Neyse. Denize gireyim, uyanırım. Hissediyorum. Kapatıyorum. Birazdan görüşürüz. Merhaba. Bir şey diyeyim mi? Beni çok kötü sinekler ısırdı. Neyse. Denizi açmıştım. Yolda devam ediyorum. Şu an iğne yaptırmaya gidiyoruz anneme. Oradan ben Gizem'e kaçacağım. Ay. O kadar yorgunum ki arkadaşlar, size tavsiye hemen veriyorum. Köpek de verdim.
Sen
Evet, gerçekten haklısın. Aşkım kimse yok, çıkartabilirsin.
ne ileride insanlar varsa
Anne yok ama görüyoruz yani. Ee, sakın sabah sabah denize gitmeyin. Bütün gün ölü gibisiniz. Sabah denize gittik. Şu anda gerçekten öyle, üzerimden bir tır geçmiş gibi.
cidden söylediğiniz neydi?
Düşündüm. <laughs> Gerçekten çok düşündüm. Ama gittik yani, artık çok geç. Yapacak bir şey de yok. Neyse artık. Ben gene güneş ters vuruyor, neyse. Umarım bu sefer gidemedim. Hiçbir fikrim yok. Neyse sonra devam edeceğiz. Evet canlarım. Annemi arkadaşına bıraktım. Ee, şimdi Gizem'e doğru gidiyorum. Yani umarım bugün <laughs> ölmüşsündür. Hani gerçekten değilsen artık. Yani zaman kalmadı Gizem. Gerçekten artık zaman kalmadı. Bilmiyorum. Ay heyecanlandım. Ay çok sıcak. Ben burada videoyu başlatayım. Annem o şey yapsın. Markete gideceğiz, ne alacağını bir kafasına kursun.
Ne al?
Ne söylüyor? Niye peki bunları takipçilere söylüyorsun?
Ha?
Ben takipçilerime hayır, e, yemekle ilgili ya da içecek falan o tarz ilgili herhangi bir şey söylemiyorum ki canları çekmesin diye.
Takipçiler de benim dinlesin. Ha tamam, o zaman söylemeyin. Tamam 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 tamam, ben onu anlayamadım.
Heh, teşekkür ederim.
Şimdi anladım.
Ee, Sema teyzeden çıktık. Gizem'e sürpriz hayatta olmadı ama olsun, bir şey olmaz. Ee, ama gene durduk, Gizem'e de gittim çok şükür yani. Ee, ben Gizem'de otururken annem tak diye geldi sağ olsun. iki üç dakika bile izin verdi.
Ee, durduk oturduk, sonra dışarı çıktık. Bu sefer de annemle Emine teyze, Gizem'in annesi muhabbete daldı. Oradan toplu grup muhabbeti oldu. Şimdi ayrıldık ve eve gidiyoruz. Evden de markete geçeceğiz.
Hı hı.
Evet. Sonra yüksek ihtimalle akşam da Gizem'le buluşulacak herhalde. Az önce kendisi öyle bir emir şu an buyurdu bana. Ee, bakalım. Şu anda bu şekilde arkadaşlar. Önce bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Aa, kendisi bu sefer konuşma taraftarı. Sen şey ama çok güzel yapmıştın. Instagram'ın içine çekmiştik ya. Ee, zor kelime. Deyim miydi? Bir şey atasözü.
Ne ne ne?
Deyim atasözü bir şey çekmiştik ya Instagram için.
Ha, hatırlamadım.
E, orada güzel güzel konuşuyordun.
Bir şey demiş ama hatırlayamadım.
Herkes. Neyse arkadaşlar, şimdi kapatayım. Birazdan gene açacağım, tamam mı? Hoşçakalın, sizi seviyoruz.
Şu ablanı.
Seviyoruz değil mi?
Ablanı bir arasana, ben ne dedim sana.
<laughs> Anne!
Hı.
Takipçilerimi seviyor musun onu?
Seviyorum seviyorum. Öpüyorum onların hepsini.
Evet, biz de sizi öpüyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Birazdan görüşürüz. Bu da arka kamerayla mordan arkadaşlar. Neşe Sultan. Oo, güzel yansıyor şuraya sarılık. Böyle. Şu anda markete gidiyorum. Ben. Sadece me. Yani. Annem gelmedi. Demek ki bizim kararsızlığımız buradan ya da karar değiştirmemiz buradan gelen bir şey herhalde. Yani bilmiyorum. Eve geldim. Geldik eve daha doğrusu. Dedim hadi o zaman çıkalım. Ben gelmesem mi acaba? Ben gelmeyeyim, ben gelmeyeyim yaptı. Dedim ki o zaman gelme. <laughs> Yani ne yapayım? O şekilde şimdi tek başıma gidiyorum. Ve kapanmasına son yirmi beş dakika falan var. Ya da şurada hemen. Ve şu an ay çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Tabii şu an o kadar güzel <laughs> gözükmese de olsun güzel gözüküyor. Şöyle tatlış bir yolumuz var. Çok tatlış. İnanır mısınız? Evet, alışverişimiz bitti. Kambur yürüyorum, o dereceyim şu an. Eve gidiyorum. Ee, yarım saati falan var yüksek ihtimalle. Çünkü saat dokuz buçukta Gizem'le buluşacağız.
O kadar şu an yorgun, bitkin hissediyorum ki poşet ayağıma çarpmasan olur mu? Kendimi yani böyle cidden e, çok yorgun hissediyorum. Çünkü bugün aşırı şey yaptım ya. Gerçekten sabah zorunlu kalmadıkça denize girmeyin <laughs> arkadaşlar. Gerçekten girmeyin lütfen yani. Onu kendinize <laughs> yapmayın. Güzel oluyor, çok güzel oluyor. Gerçekten bayağı bir güzel oldu. Böyle direkt açıldık zaten. Bir kendimize falan geldi çünkü bayağı bir sersemdi. Gerçi yağmurla mesela çok sersem değil. Gerçi bunlarla Fulya da sersem gibi değildi de ablamla ben böyle bir tık şeydik. Sıkıntılıydık. Ay ışık güzel vurdu. Thanks. Neyse işte direkt öyle hemen kendimizi suya attık. Hadi devam ettik. Ee, şimdi ben eve doğru geçiyorum. Bunları eve koyacağım. İki hazırlanacağım zaman bir şey yapmayacağım ki hazırlanıp öyle dışarı çıkmıştım. Bir şey de yapmamıştım gerçi yani. Şimdi sadece bir şey yapacağım. Şort giyeceğim siyah. Sonra direkt kaçacağım. Ee, iskelede size zaten, iskelede zaten sizinle tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Birazdan görüşmek üzere.
Ki. Allah Allah. Diyorum Allah Allah, bu telefon iki üç defa çaldı.
Arkadaşlar şimdi size bu olayı anlatmazsam çatlardım gerçekten. Eve daha yeni girdim. Annem dedi ki ben bir şey yaptım. <laughs> Nasıl korktuğumu size asla anlatamam gerçekten. Dedim ki ne yaptın? Dedi ki Sema'nın telefonu almış.
Ona bak o tabii.
<laughs>
Ona bak, benimkine de aynısını yazıyor.
Hani biz bugün Sema teyzelere gittik ya hani. Annem o esnada kendi telefonuyla annemin telefonu aynıymış. Şu an fark ettik ama şöyle bir tek bir fark var ki annemin ekranı kırık, Sema teyzeninkisi kırık değil.
Evet. Ama fark, ama fark etmemiş.
Gene fark edilmemiş bu olayımız.
Evet, masanın üzerindeydi. Yapmışım, çatalın içine koymuş.
<laughs> Telefon hırsızı.
Hani ben masanın üzerindeydi. Ben telefonum sendeydi değil mi o ara?
<laughs> Ben hayır.
Ben sende değil miydi benim telefonum?
Anne bir dakika, sana iki tane telefon aynı anda mı götürdü? <laughs> İki telefon yürüttü.
<laughs> Hayır da ben telefon senin çantanda değil miydi orada?
Bende miydi?
Sendeydi galiba.
Bendeydi.
Sendeydi evet.
<laughs>
Sende. Ben nerede?
Şu an suçu bana atıyor.
Masanın üzerinde. Masanın üzerinde görüntü. Aynı, aynı telefon. Ben nereden biliyorum?
Ama gerçekten aynı. Bir saniye şunu göstermem lazım.
Beni gösterme.
E zaten şu an seni göstermeyeceğim.
Aynısı o da Samsung, o da Samsung.
<laughs> Şu Sema teyzenin telefonu, tamam mı?
Ben nereden bileyim?
Sema teyzenin ikisi.
Tövbe tövbe.
Şu.
Kadın da <laughs> bir abi aradı.
Şu da annemin ikisi arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Bir de üzerine kozam yazdı.
Kocam yazması.
O kocamız çok önemli gerçekten.
<laughs> Kocam yazması da ayrıca bası. Bizimkiler de kocam.
Bugün de ne oldu biliyor musunuz? Yoğurta gelirken şimdi annemi telefon, aslında Sema teyzenin işte o artık anlaşıldı. Alarmı çaldı saat e, sekizde.
Ben sana demiyorum benim bu telefonum da öldü.
Anne de bana diyor ki sen niye bu alarmı kurdun tarzında bana bir cümle beyan etti. Dedi ki ben alarm falan kurmadım.
Evet.
Kursam kendi telefonumdan kurarım zaten, üzerime gene imza atıyorsun.
İşte.
<laughs> Demek ki Sema teyze artık ne kaçırdı kadın bilmiyorum ha.
Neyse şey yap da götürüver kadına Gizem'e dedi.
Kadın şu an bir şey kaçırdı. Dokuz buçukta gidiyor. Görüşürüz.
Dedi Merve ya da diğer gelmezse ben kızları göndereyim, kızlar baksın da.
Evet ben Sema teyzeciğim sana zenginiyorum bu sefer.
Allah. Bir abi aradı üstüne üstlük baktım işte kocam yazıyor. Allah sonra dedim Cevdet acaba bir abi Cevdet baban yanına mı gitti, orada mı arıyorlar hani? Bir de öyle düşündüm. Ve, e, babanın sonu kırk seksen yedi, bunun sonu öyle değil.
Vay Zeki.
Ya oraya şey yapıyorum ama sonra sonra Sema baktım bir daha aradı. Bir de onun kızının resimleri diyorum, bu resimlerin burada ne?
Ha fotoğraflı mı yaptınız siz?
Evet, kızın resimleri var ya burada. Diyorum Allah Allah, Sema'nın kızının resimleri benim telefonum içinde ne işi var?
Ay inanmıyorum olaya gel arkadaşlar, akşam akşam ne yaşıyoruz?
Tövbe. Ben diyor benim kafa hepten gitti. Zaten gitti.
Ama şey zaten aynı telefon ama ekranı kırık yani.
Bu Merve sen hiç bu yumurtanın içine bakmadın mı çocuğum?
Hayır o şeyden ötürü olabilir. Benim getirme tarzımdan çünkü o kapanmadı.
İki tanesi de kırılmış.
Ben yok o.
Neyse yarın şey, yarın böyle.
Yarın direkt yaparsın onu.
Yağ peynir, evet peynir ne güzel.
Gene yırttım. Öyle işte ben bu anımı anlatmazsam çatlardım, gerçekten çatlardım.
Neyse hadi ayarla da götür, ayarla.
Ee, şu an sanıyorum ki bir yirmi dakikam kaldı.
Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Gizem. Geç kalmam. Gerçekten geç kalacağımı düşünmüyorum.
Vallahi böyle, böyle bir şey ilk defa benim başıma geldi.
Neyse. Evet gerçekten böyle bir şey bizim başımıza şu an ilk defa geliyor.
İlk defa gördüm.
Ama şaşırmıyoruz. Çünkü Polat ailesinde
Baban da bir defa böyle bir şey yapmıştı. O sene birinin telefonunu almıştı.
gerçekten mi?
Evet, bundan birkaç sene önceydi.
Aa. <laughs>
Geri adam aradı aradı sonra orada mı bırakmıştı? Aa, bir şey olmuştu yani bir telefon meselesi.
Bizim ailemizi görüyorsunuz değil mi? İşte Polat ailesi olmak e, zordur arkadaşlar.
Vallahi.
Kimse kaldıramaz bunu.
Ama benim suçum değil ki, telefonlar aynı.
Ama ekranı kırık aslında da.
Orada orada da ne oldu anlamadım. Bir anda kalktık masanın üzerindeydi, ben aldım çantamı.
<laughs> Direkt yürütmüş.
Ya ya bu Sema bayağı bir aramış telefonu.
Direkt yürütmüş arkadaşlar beni.
Bir arıyorum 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 bulamıyorum. En son telefon aramak akıllı.
Neyse arkadaşlar bu.
Demek ki ezan sesi şey ezan şeyi ayarlamış ya bu.
Hani sen ayarını a, a,
Alarmını mı? E kız Google'dan baksanıza.
onu ayarlamışlar. Hani o ezan şeyi duymayınca demek ki telefon aramak zorunda.
Ben Google'dan falan onu bakıyorum ki Google'dan bakın, Google'dan.
Hayır, Sema oraya kaydetmiş ya onu.
Bu güzel olayımızı size anlatmak istedik arkadaşlar.
Kiraz aldın mı?
Aldım aldım.
Başka ne aldın?
Anne söyleyemem bak, videodayım içindeyim.
E tamam o zaman.
O zaman ben kapatayım, Gizem'leyken bir daha zaten sizinle görüşeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet benim bebeklerim, bir tanelerim. Fazla bir şey göremiyorsunuz. Sorry. Ama neyse bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum. Bir dakika şu ışığı da kapatayım da bari. Ee, şimdi çıktım. Gizem'e doğru gidiyorum. Ee, oradan da iskeleye doğru geçeceğiz. An bir an <laughs> haber vermek istedim. O çok kötü hiçbir şey görmüyorsunuz. Neyse. Yani yapacak bir şeyim yok. Sorry gerçekten. Ay. Heyecanlandım. <laughs> Neyse şimdi işte dediğim gibi Gizem'i falan kaçırsam Sema teyzenin telefonunu aldım tabii ki de. O ilk önce o telefonu vereceğiz. Sonra da go to the iskele yapacağız. Evet şimdi evine neredeyse geldim. Son iki dakika falan. Ee, güzel ışığı buldum. Çekiyorum. Yani güzel ışık dediğimde bu tarz ışıklara. Şahane gerçekten. Neyse yapacak bir şey yok artık. Ay, ne güzel ya. Of. Yoruldum ki ben. Yoruldum şu an. İnanamıyorum. Olsun, hayat güzel. Hayat yaşayınca sevince çok güzel. Hadi ben şimdi kankacığımı alayım. Sonra gene sizlerle buluşacağız. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Damla'nın vlogundaki Maral'la <laughs> benim vlogumdaki güzel. <laughs> Aynısı şu anda. Gözükmek istemedi. Bunu geçiyorum, dedim ki yüzüne bir şey kapatacağım dedim. O yüzden sıkıntı yapma gel dedim. Kız gene gitti. Bana o kadar güvenmiyor yani. Çekmiyor. <laughs> Bana o kadar güvenmiyor. Saygıdeğer arkadaşım, görüyorsunuz değil mi?
Kankalarıma güvenim sonsuzdur.
<laughs> Kesinlikle. Ay Allah'ım çıldıracağım. Sema teyze telefonu verdik, şimdi iskeleye gidiyoruz. Gizemciğim, kameralarımıza bir şey demek ister misiniz yoksa sesi dışında?
Çok hastayım.
Çok korona oldu arkadaşlar.
Ama kankam için dışarı çıkıyorum.
Yani ne kadar tatlı.
Ama korona değilim, yanlış anlamayın lütfen. <laughs>
Ee, bu arada sana diğer vloglarımda e, çok sitem etmiştim. Her evine geldiğimde evinde seni bulamadığım için bilgin olsun. Ee, bugün az kalsın bulamıyorduk ama e, çok şükür bulduk. Ee, bir gün olsun yani, sonradan arkamdan konuşmuş gibi olmasın. Videoda direkt söylüyorum şu anda. İskeleye gidiyoruz, hoşçakalın. Bir şey söylemeyeceksin yani gerçekten. Hayır de bari.
Hayır.
<laughs> Tamam o zaman.
Şey yaparım sana şu anda. Gözü koyarım, hiç merak etme. Böyle iyi bir arkadaşım araba. Ben video çekerken sürekli bir şeyler olmasa, ses gürültü olmasa ne kadar mutlu olacağım. Ar- Aa, şu an gözüktü, güzel oldu. Arkadaş. <laughs> Seni yerim ben. Eve gidiyoruz. <laughs> Bu kadar da eve gidiyoruz.
Yapacak başka bir şey yok.
Yani saate geldi artık. Şimdi eve kaçıyoruz. İlk önce şunu bırakacağız, sonra bunu bırakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda artık eve geldim. Yani karşımda artık ev var. Ve bir saat kadar neredeyse Gizemler'de durduk. Nasıl bir saat kadar durduk bir fikrim yok. Zaman nasıl bir anda böyle hızlı geçti hiçbir fikrim yok gerçekten. Aşırı eğlendik. Şimdi Rüstem amca sağ olsun Gizem'in babası eve bıraktı. Yani anlayacağız, ben eve geldim şu anda artık. Bunu sonra editleyip hemen atacağım. Bir de dünküsü var, onu da editlemem lazım. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım eğlenmişsinizdir.